Merhabalar, bizler hep beraber iktidara bırakın en düşük emekli maaşını tüm emeklilere ciddi bir seyyanen zam yapın dedikçe herhalde iktidar da duymamazlıktan gelmeye devam ediyor. AK Partili Abdullah Güler en düşük emekli maaşına yapılacak zamla ilgili çalışmaların devam ettiğini söyledi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Arkadaşlar şimdi çarşamba günü biz kapalı grup toplantısı yaptık. Çıkışta da sizlerin sorularıyla karşılaştık. Dedim ki e, emekli aylıklarıyla ilgili e, bizim M Y K sonrası e, parti sözcümüzün açıklamalar oldu. Bakanlıklarımız çalışıyor diye. Arkadaşlar bizim çalışmamız e, mevcut. Cevdet Yılmaz Bey, Cumhurbaşkanı yardımcımızın başkanlığında her türlü çalışmamız ama yani bu da onun başlıklarından biri ve ilgili bakanlıklarımız, partimizden Genel Başkan Vekilimiz Mustafa Elitaş Bey, Efkan Ala Bey, Maliye Hazine Bakanımız Mehmet Şimşek ve Çalışma Sosyal e, Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan Bey'in ve benim de katılacağım bir toplantıda tüm bu bakanlıklarımızın etki analizi, bütçe karşılığı bu konularda önemli bir şey. Diğer e, emeklilik sistemine getireceği yük, onun e, incelenmesi, araştırılması ve ortaya çıkacak bir oransal artış varsa da bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın arz edilmesi, ondan onay alındıktan sonraki süreçte de değerlendireceğiz dedik. Ancak bugünlerde hem e, bakanlarımızın farklı programları nedeniyle hem de bakanlıkların etki analizleri hem mali hazine açısından e, karşılık üretilmesi lazım, e, bütçe karşılığı, hem de diğer bakanlığımızın çalışmaları tamamlanmadı. Ben o zaman önümüzdeki günlerde demiştim, bugün yarın önümüzdeki günlerde. Bu hemen bugün gibi algılanmış. E, arkadaşlar e, bu, bu hafta sonuna doğru inşallah e, herhangi bir e, toplantı bugüne kadar yapamadık. E, raporlar bitmediği için ama önümüzdeki günlerde yapıldığında inşallah hafta başı bunu biz e, açıklarız. Karar verildikten sonra hızlıca zaten e, meclisimizde gerekli değerlendirme yaparız.
Efendim, çeşitli rakamlar konuşuluyor ama sizin e, üzerinde bir e, toplantı yaptığınız bir rakam var mı?
Arkadaşlar hiç bilgim yok. Hayır, hiç bilgim yok.
Ya da ne kadar tahmin
Toplantı yapmadık arkadaşlar. Toplantı yapmadık. Etki analizleri ediyoruz. Yani her bir rakamın bir karşılığı var ve bütçe karşılığı var. Bütçemiz belli. Bunu nasıl karşılayacağınızı henüz konuşmadık. Çünkü o raporlar çıkmadı henüz mali hazine ve bir araya gelemedik. Ama yakın zamanda önümüzdeki günlerde bir araya geldiğimizde bunları belirlediğimizde burada bir basın toplantısında inşallah detayları sizlerle paylaşırız.
Efendim, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Ülkemiz için, milletimiz için kanun teklifimiz hayırlı olsun. Sağ olun.
Şimdi hafta başında en düşük emekli maaşlarına yönelik yapılacak zammı duyuracak. Büyük ihtimal pazartesi ya da salı günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan onay aldıktan sonra yani bir karara, bir neticeye varılır. Şimdi toplantı yapılmadı diyor Abdullah Güler. Şimdi ben de aslında o haberi haberleştirmiştim. Çünkü çoğu gazeteci, mecliste bulunan gazeteci de Abdullah Güler'in, Cevdet Yılmaz'ın Cumhurbaşkanı Yardımcısının ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir araya e, geldiğini, toplantı kararı aldığını duyurmuştu. Aynı zamanda sonra bu toplantı işte emekliler için değil, farklı diğer standart toplantılar gibi olduğu ifade edildi. Sonra yine Abdullah Güler bir açıklama yaptı. E, yani tüm emeklilere yönelik işte iki bin lira, iki bin beş yüz lira gibi bir zammın yapılacağını söylemedi ama açıklamalarından öyle bir kulis yayıldı. Gelinen noktada ama hani işin e, özetini, lafını çok dolandırmadan şuraya geleyim. Yani emeklilere yine herhangi bir seyyanen zam, e, emeklilerin gönlünde yatan rakam iktidar tarafından verilmeyecek. Bırakın o rakamın tamamını, yarısını bile e, bu iktidar düşünmüyor. Ama fuz, flu, e, şöyle söyleyeyim, yani fluzi böyle şey böyle absürt işte harcamalarda yapılmaya devam ediyor. O harcamaların binde biri aslında, aslında kısılsa emeklilerin belki de derdine merhem, merhem olmasa da en azından yarasına hani tuz basmayacak diyebiliriz. Neyden bahsediyorum? Mesela Hazine ve Maliye Bakanı bir önceki aslında e, gün ve ondan önceki gün de bu örneği vermiştim. Mesela Hazine ve Maliye Bakanlığı işte yirmi dört milyon liraya tuvaletleri yenileyecekmiş. Ya arkadaş, yani emeklilerin, emekçilerin ya yarasına merhem olmaya çalışın ya. Ya şu harcamalara artık bir son verin yani. Ama emekliye zam deyince emekli iktidar hemen bütçe diyor. Bu bütçe bir tek herhalde size e, sonuna kadar açılıyor. Emekçiye, işçiye hiçbir şekilde açılmıyor. Yani cidden pes doğrusu artık yani nasıl yorumlanması gerektiğini de bu konularda insan bilemiyor açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.